Ben Nejat, buyurun.
Çocuğun dünden beri aç. Üstelik zırlıyor piçin. Süt getir.
Hemen geliyorum, neredesin?
Ataköy bloklarının orada, eski şantiye var. Oraya gel, ben seni görürüm. Sakın yanında kimseyi getirme. Polise de haber vereyim deme.
Tamam, tamam.
Tekrar söylüyorum. Polise haber verirsen bu piçi öldürürüm.
Çocuğa süt getir dedi. Belki verecek yavrumu.
Ben de seninle geliyorum.
Olmaz, yalnız gel dedi.
Kendine geliyor.
Sen gülümle ilgilen.
Tamam.
Şşt! Oğlum nerede?
İçeride. Sütler taze mi?
Evet, bu sabahki sütler.
Güzel.
Yavrum. Can, canım oğlum.
Öpeceğine karnını doyur çocuğunun.
Babasının koçu. Güzelim.
Oh! Kendi ellerinle geberttin çocuğunu. Sütler zehirliydi. Ben değiştirdim, ben! Az sonra ölecek. Cesedini götürür, anasına verirsin. O katil karı da çıldırır. Geberir! Ödeştik işte. Ödeştik. Ne o, üzülmüyor musun?
O şişeler kırıldı. Yolda yenisini aldım.
Ne? Nasıl yaparsın ha? Çekil yolumdan!
Bırak çocuğu!
Çekil!
Bırak! Bırak oğlumu! Bırak diyorum!
Yaklaşma fazla!
Ver! Ver oğlumu!
Yaklaşma dedim! Atarım aşağı! Sen git. Annesini çağır. Annesi gelsin. Seninle hesabım yok. Annesi gelsin!
Söyledim. Şok geçirdi. Evde yatıyor.
Beklerim.
Soğukta, aç, susuz, uykusuz nasıl bekler o çocuk?
Anası düşünseydi. Nasıl olsa ölecek o piç. Üşüse, donup geberse ne yazar ha?
İntikamını o bir damlacık günahsızdan mı alıyorsun?
Anası gelecek. Buradan attığımı, aşağıya uçup geberdiğini görecek. Benim çektiğimi çekecek!
Oğlumu bana bağışla, yalvarırım.
Bir adım daha atarsan fırlatırım aşağı!
Daha önce de bir oğlum öldü. Acılar çektim. Elindeki o ufacık, o zavallı varlık benim son ümidim, her şeyim. Yalvarırım aynı acıyı çektirme bana. Sen de insansın. Senin de insafın, merhametin olmalı. O küçücük bir melek, her şeyden habersiz, ölümünü anlamayacak. Ama ben can evimden vurulacağım, ver çocuğumu!
Ağlama diyorum! Ağlamasana be!
Bak, belli sen de insansın. Senin de yüreğinin bir yerinde gizli kalmış sevgiler var. Ver, ver çocuğu.
Olmaz! Olmaz be! Anası gelecek. Diz çökecek. Ağlayıp kan kusacak. Oğlunun öldüğünü kendi gözleriyle görecek. Kendi çocuğum gibi.
Bak, ağlıyorsun bak. İnsansın çünkü. Duyguların ve sevgilerin var. Öfkeyi, kini yok eden duygular bunlar.
Yavrum.
Kızım. Bak.
Yavrum! Yavrum! Yavrum!
Ağlama artık gülüm.
Bırak ağlasın. Bu döktüğü son gözyaşı olacak.
Bebeğim, bebeğim.
Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel, güzel gülümü. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel, kendi güzel, güzel gülümü. Geller Merhamet eyle senin kuluna. Adı güzel, kendi güzel, güzel gülüm.
Adı güzel, kendi güzel, güzel gülüm.
Sen benim canımsın, sözüm yalansız. Sensiz yaşayamam artık imkansız. Neyleyim dünyayı sevgilim sensiz. Adı güzel, kendi güzel, güzel gülüm.
Adı güzel, kendi güzel, güzel gülüm.
Tanrım sana acı keder vermesin. Adı güzel, kendi güzel, güzel gülüm. Tanrım sana acı keder vermesin. Adı güzel, kendi güzel, güzel gülüm. Kör olsun kem gözler, nazar değmesin. Adı güzel, kendi güzel, güzel gülüm.
Adı güzel, kendi güzel, güzel gülüm.
Sen benim canımsın, sözüm yalansız. Sensiz yaşayamam artık imkansız. Neyleyim dünyayı